Evet arkadaşlar, karşımızda Togg Ümraniye Ikea'da sergileniyor ve Gemlik Yeşili modeli karşımızda. Aynada kamerasını görüyoruz. üç yüz altmış derece kamera var bu araçta. Her yönlü kamerayla izleyebiliyorsunuz. Evet, ön ve arka aydınlatma grupları L E D olarak geliyor. Arka L E D'leri çok şık görünüyor. Tek parça bir L E D far mevcut. E, jantları oldukça güzel. Bu versiyon iki uzun menzilli olan modeli. Lassa marka lastiklerle geliyor. Fren diskleri oldukça büyük. Araç bir C S U V fakat D segmenti boyutlarında. Ve ön tarafına doğru gelecek olursak yine ön aydınlatma grubunda da L E D'leri görüyoruz. Gündüz L E D'leri çok şık bir imza şeklinde. Aracın önünde Togg logosunu görüyoruz. Yağmur altında. Boyası gerçekten çok güzel parlıyor. Hele yağmurda çok güzel gözüküyor. Ve ön taraftaki kamerayı da görüyoruz burada. Panjurları çok güzel. Doğuştan bir elektrikli olduğu için panjurları da ona göre tasarlanmış. Renk gerçekten kendini belli ediyor. Çok güzel. Akşamüstü olmasına rağmen araç pırıl pırıl parlıyor. Cam tavan mevcut. Birazdan onu da göstereceğim. Elektrikli bir bagajımız var fakat bagaj şu an açılamıyor maalesef. Ama bagaj hacminin de yeterli olduğunu söyleyebilirim. İç mekana gelecek olursak. Ön panel zaten on numara. Yaklaşık kırk iki inç toplam ekranların büyüklüğü. Şu tek parça ekran gerçekten çok güzel. Ve bu alttaki ekranda da klima panelini kontrol edebiliyoruz. Vites kolu aynı bir uçak, e, gidonu gibi. Direksiyonun hassasiyeti çok güzel. Böyle görünüşte biraz kalitesiz gözüküyor ama dokunduğunuz zaman gerçekten çok yumuşak. Kapı içinde arka tarafta üst bölmede sert plastikler var. E, Meridian ses sistemi var bu araçta. İlave paket olarak geliyor. Arka kapı cepi içlerinde su için alanlar var. Çok geniş olduğunu söyleyemem ama bir buçuk litrelik su sığacaktır. Arka bölümde yolcu koltuk ısıtmaları ve bir adet Type-C e, mevcut ve cam tavanı görüyoruz. Boydan boya gayet tatlı gözüküyor. Koltuklar havalandırmalı, kumaşları gayet güzel, yumuşak deri. Beyaz da iç mekanı çok aydınlık göstermiş açıkçası.
E, Tiggo'yu incelemiştim daha önceden. Böyle Tiggo dıştan bir bakınca daha güzel görünüyor fakat e, dokunup temas ettiğinizde kalite farkını gerçekten hissediyorsunuz. Bu araç bu fiyata alınır mı? Bence günümüz şartlarında fiyatı çok iyi. Elektrikli olması da artısı. Biliyorsunuz e, dün bir karar çıktı Avrupa Birliği'nde. iki bin otuz beş yılından sonra dizel ve benzinli araçlar e, fosil yakıtlı olarak üretilemeyecek. E-fosil dedikleri farklı bir şey çıkartacaklarmış. Bilmiyorum. Biraz aslında ötelemiş oldular. E, E-fosille araçların çalışacağını söyleyip e, biraz daha uzatmış oldular. Bu araç iki yüz on üç beygir, beş yüz yirmi üç e, kilometre menzili ve üç yüz elli newton metre torku var. Bugün de çekilişler sonuçlanıyor. İnşallah çıkan olmuştur. Çıkan varsa yorumlara yazsın. Hayırlısı olsun diyelim. Allah inşallah herkese daha iyilerini nasip eder. E, bu sefer olmadı ama iki bin yirmi dört modeli nasip eder inşallah. Videoyu beğendiyseniz abone olup like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere.